Ve gece.
Şimdi Kadir Gecesi Kur'an gecesi.
Elbette.
Müslüman ilk önce Ramazan'a kavuşmanın şükrünü, sevincini yaşayacak.
Çok özür dilerim. Bunu ikinci defa söylüyorsunuz. Kur'an okumak. Kur'an okumak ve dinlemek arasında fark var mı?
Ve o da bir ibadet, o da ibadet. Yani okumak, kişinin kendi okuması ibadettir, dinlemek ibadettir.
Evet.
Kur'an okunurken de sessiz dinlemesi lazım. Yeri gelmişken bak buradan ifade edeyim. Özellikle hanım kardeşlerimizin ve çocuklarını getiren büyüklerimizin bu konuda camilerdeki edebe, erkana dikkat etmeleri gerekiyor. Kur'an okunurken, namaz kılınırken veya sohbet ederken mutlaka sessiz olmaları, işte o sessizlik ve sada dinlerse namazdaymış gibi ibadet alırlar.
Çok hassas.
O da ayrı bir ibadettir. Çünkü Allah kulunun hiçbir güzelliğini zayi etmez. Zerre kadar iyiliğin de karşılık olacağı, zerre kadar kötünün de karşılık bulacağı bir Rabbimiz var. Bizim hiçbir amelimizi zayi etmez. Bir Müslüman camide Kur'an dinliyorsa, oturuyorsa oradaki geçirdiği vakit ibadettir. Amel defterinde hasenedir, salih ameldir ve onun karşılığını alacaktır.
Mutlaka.
Çünkü camide geçiren her vakit zaten ibadettir. Kur'an'la neyle? Yani gül bahçesindeysen gül koklarsın. Affedersin, pislik olan yerdeysen onu pis içinde olursun değil mi? Onun için misk taşıyan arkadaş kişiyle arkadaş olursan mis kokarsın.
Mutlaka.
Kirle taşıyansa, körükçüyse pis kokarsın değil mi? Siyahlanırsın, lekelenirsin.
Evet.
Onun için insanın bulunduğu yer, onun için zaten Allah'ın en büyük lütfudur.
O yüzden temizlik şart değil mi?
Tabii temizlik esas. Bütün boyutta temizlik. Zaten din temizliktir. Onun olmazsa inşallah bir gün bir program yaparsınız. Bugün en eksik ve en yanlış anlaşılan kelimelerden bize temizliktir.
Çok çok keyif alırım. Temizlik.
Temizlik ne? İşte kalbim temiz falan filan. Bütün bunların temizliğin ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Din temizlik üzere bina edilmiştir.
Kesinlikle.
Onun için burada hani Kadir Gecesi şöyle düşünün. 30 tane mesela Kadir Gecesi 27. gecesidir.
Evet.
Kadir 27. gece olduğunu büyük bir kalibi fikirdir yani. %100 demiyoruz. Peygamberimiz Kadir Gecesi'ni son 10 günde arayın demişlerdir. Ama şöyle düşünün. 30 daireli bir köşk var.
Evet.
Bu köşkün birisinde bir hazine var. Ama hangisi olduğunu bilmiyorsunuz. Ne yaparsınız? Her birisini teker teker ararsınız değil mi?
Elbette.
Müslümanlar Kadir Gecesi'ni bulmak için her bir geceyi kadir bilerek, Ramazan'ın her bir gecesini kadir bilecekler. Ona göre o hazineyi elde etmek için buluşacaklar.
30 günlük bir mücadele.
Ama 27. gecesi olmasının ümmetin ittifakı hasebiyle, çünkü ümmetin yanlışta birleşmez esası üzerine de o gecede en büyük yapılacak şey, dediğim gibi tövbe istiğfar.
Evet. Çok önemli.
Yani nedir? Bak, tövbe istiğfar beraber. İstiğfar aciziyetin ifadesidir. Yani ben yaptım, namaz kıldım, oruç tuttum. Ama bunlar mükemmel değil ki.
Hiçbirimizdeyiz.
Aciziz, zayıf.
Hiçbir ibadetimiz de öyle değil.
Ben de hani bu konuda en büyük alim, en büyük derviş kim olursa olsun şöyle herkes acizdir. Onun için insan Unutmakla malüldür. İnsan kendisine hakim olmamak noktasında zafiyeti vardır. Onun için namaz kılarken hangimiz iki rekat namazı pür dikkat, bütün boyutlarıyla namazdaymış gibi oluyor.
Kafamız hep gidiyor.
Ama Allah bundan bak hesap çekmiyor bizi. Bu olur diyor.
Elbette.
İşte ama diyoruz ki böyle, ya Rabbi işte bu olur ya, ya Rabbi ben aciz olarak ibadetimi ifa ettim. Beni bu acizliğimle ve eksikliğimle kabul et.
Elimden gelen
İstiğfar. Bir de şudur, tövbe günahtan dönmektir. Ama günah oraya bir iz bırakmıştır. Yani ilkokul talebesi yazılırken bir elinde kalem bir de silgi ya, siliyor ya, orayı silmektir, temizlemektir.
sil, evet.